Yine güneş battı ufukta, bebeğim yine sen geldin aklıma. Gözlerinin parıltısı hani nerede? Her yerde, çare yok bendeki bu derde. Bir de sen yokluğun var ya, yüreğimi yakar ya. Sen damarımdaki kan, hasretin beni yakan, ben özlem dolu bakan. Hani neredesin canım? Uçurum her yanım. Sensiz kaldım yanarım, ardından ağlarım.
Değerli izleyiciler, yanımda bir kardeşimiz var, ismi Orhan. Ee, Orhan Bey, e, M C Orhan, e, esas müzikteki lakabı. E, İsviçre'deki rap müziğini ilk başlatan kişi olduğunu söylüyor kendisi, iddia ediyor. Dilerseniz Orhan Bey'i e, tanımadan önce bir şöyle kliplerini bir göz atalım.
Dön artık bana, bana. Sensiz bu hayat cehennem, cehennem.
Hani derdin ki biz ebediyen beraberiz. İkimiz bir oldukça tüm engelleri geçeriz. Ama peki ne oldu? Aşkımız nasıl son buldu? Benim için atan kalbin durdu. Beni can evimden vurdu. Sen kimlere kandın? Söyle bana meleğim. Sen bana dön gel, senin için öleyim. Allah'tan tek dileğim, seni bana getirsin. Bu çektiğim acı ve çileyi bitirsin. Sen benim koparmaya kıyamadığım çiçeğim. Asla senden vazgeçemem, bunu bilesin, bunu bilesin.
Bebeğim hasretim sana, sana. Ne olursun dön artık bana, bana. Sensiz bu hayat cehennem, cehennem. Bebeğim hasretim sana, sana. Ne olursun dön.
Klipleri, görüntüleri izledik ve Orhan Bey'i bir tanıyalım dilerseniz. Ee, Orhan Bey, asıl isminiz Orhan Aksoy.
Orhan Aksoy ismim.
Kaç yıldır İsviçre'desiniz?
Yaklaşık otuz dört yıldır İsviçre'deyim.
otuz dört yıldır maşallah.
sekiz yaşımda geldim buraya.
Evet. Aslen nerelisiniz demeye gerek yok. Trabzon kaşlığınızdan belli zaten.
Trabzon Sürmene. Evet.
Evet, Trabzon Sürmeli. Şimdi neden M C Orhan isminiz Orhan Bey?
O seksen beş yıllarında M C Hammer vardı. Genelde onu dinlerdim.
Ben de öyle onun isminden taktım kendime. M C Master of Ceremony anlamına geliyor İngilizce'de. Öyle kaldı. seksen beşten beri böyle devam ediyor ismimizle.
İsviçre'de rap müziğini aslında ilk başlatan kişi benim iddiasında bulunuyorsunuz.
Evet.
Ama benden sonra çıkan kardeşlerimiz, genç kardeşlerimiz aldı başını gitti beni solladı diyorsunuz.
Doğru. Bu doğru, evet.
Nedir sizin şanssızlığınız, ne oldu?
Benim şanssızlığım, ben kendimi fazla ön plana çıkarmadım öyle. Hani İngilizce'de underground diyorlar. Yeraltı rapçisi olarak kaldık böyle. Bir de tabii takıldık kaldık.
Yer, yer altında takıldınız kaldınız, yerin üstüne çıkamadınız.
Evet, benden sonra gelen arkadaşlar gerçekten güzel çalışmalar yapıyor. Ben de gurur duyuyorum tabii. Ee, bazılarını da destekliyorum. Beraber çalıştıklarımız oldu. Ee, bir de tabii destek olmayınca insan bir yere varamıyor.
Evet.
O yüzden işte kaldık öyle ama Allah'a şükür şimdi iki üç yıldır bayağı ilerleme oldu. Alman plak şirketiyle anlaşma imzaladım beş yıllık. Onların da desteğiyle inşallah sesimizi duyuracağız iyice.
Geç olsa da güzel olacak diyorsunuz o zaman.
Öyle benziyor, evet.
Evet, evet. Destek diyorsunuz. Biz tabii destek veriyoruz. İnşallah bundan sonra da evet, bundan sonra da inşallah yaptığınız çalışmaları tanıtırız.
Evet, çok sağ olun.
Geç de olsa.
Teşekkür ederim.
Ee, şimdi kimlerle çalıştınız? Bu rap müziğinde, rap dünyasında çok önemli isimler var.
Rap dünyasından önemli isimler mesela İsviçre'den Makale ile yaklaşık on yıldır kontağımız var. Zaten küçüklüğünden beri tanıyorum Kadir'i. Onlarla çalışmam oldu. İnşallah ileride de olacak yine. Ondan sonra İsviçre'nin meşhur bir pop sanatçısı var. Ee, Gunvor isminde bir bayan. Onunla bir düet yaptık. Ondan sonra sahne aldıklarım oldu e, Türkiye'de. Ceza e, ve eski kartelcilerle de sahne aldık. Almanya'da falan. Bayağı sahne aldım eskiden de şimdi son zamanlar fazla şey yapamadım. Stüdyo çalışmalarım var. Bayağı yoğunum yani.
Orhan Bey, e, sizin şarkılarınızın sözleri e, ne anlatıyor? Hangi mesajları veriyor? Genelde rap müziğinde biliyorsunuz hep daha çok böyle küfürlü, isyankar sözler de çok e, ta, bir yer alıyor şarkılarda.
Doğru.
E, siz uluslararası rapçiler bunu çok kullanıyor. Sizin şarkılarınızda hangi mesajlar veriliyor?
Yo, ben genelde gençlere mesaj vermek istiyorum veya mesela sokak çocuklar üzerine, bu tinerci çocuklar üzerine şarkılar yaptım. Ondan sonra yani böyle ciddi şeyler üzerine yapıyorum. Öyle küfürlü müfürlü rap sevmem yani. Doğruyu söylersek olmaz.
İşim olmaz diyorsunuz. Güzel.
Çünkü öyle genelde bir küçük kitleye hitap ediyorsunuz. Ama ben yani böyle sade gençlere değil de yaşlılara da hitap etmek istiyorum. Yaşlılara da rap'i sevdirmek istiyorum. Onun için doğru yolda devam ediyorum böyle.
İnternette bir hayli bayağı çok fazla klibiniz var.
Evet.
YouTube'da çok klip çekmişsiniz. Kaç tane klip yaptınız?
Vallahi klip, e, gerçek klibim şöyle dört beş tane var. Diğerleri genelde böyle
Kaç albüm yaptınız?
albüm yaklaşık altı tane yaptım. Ondan önce demo albümlerim oldu ama onlar tabii bandrolsüzdü. Underground. Son yaptığım klibi İsviçreli bir şirket e, sponsor olarak bana para verdi. Ben o filmi çektim. Yaklaşık otuz bin franka çektik o filmi.
Yani sponsor oldu size.
Sponsor oldu bana. İşin komik tarafı Türkçe anlamadıkları halde bana destek oldular. Ben de onlara buradan çok teşekkür ederim.
Nedir o firmanın adı? Hakikaten evet, önemli bir destek.
O, Orion, Orion Engineering, Rotkreuz'ta, Luzern tarafında.
Evet. Evet.
Türkiye ve Türkleri sevdikleri için, beni tesadüfen YouTube'da gördükleri için kontak kurup bana destek oldular.
Güzel.
İlginç bir şey o da.
Evet, evet. Ee, Orhan Bey, bundan sonraki müzik çalışmalarınızı size başarılar diliyoruz. Buradan e, bizi izleyenlere bir mesajınız, son bir mesajınız. Türkiye'de, Trabzon'da, Sürmeli'de izleyen yakınlarınız, büyükleriniz var mı?
Var tabii. Buradan Türkiye'ye ve bütün dost akrabalara selamlarımı sunuyorum. Türk rap camiasına selamlarımı sunuyorum. Birbirinize destek olun. Kavgaya dövüşe gerek yok. Peace.
He called me again, even though he said I can leave. I think he still misses me. What's going on in his mind?
Yine güneş battı ufukta. Bebeğim yine sen geldin aklıma. Gözlerinin parıltısı nerede? Çare yok bendeki derde. Bir de senin yokluğun var ya, yüreğimi yakar ya. Sen damar.